Çık gidiyorum. Karşıya bakıyor herkes.
Gençlik Spor Bakanlığımızın sporun tabana yayılması noktasındaki projelerine ilimizde de biz de devam ediyoruz. Giresun'umuzun bir spor şehri olması yolunda emin adımlarla devam ediyoruz. Bu anlamda olimpik yüzme havuzlarımız, portatif havuzlarımız gençlerimize yönelik müthiş bir Performans kaydetmektedir. Özellikle sahildeki nüfusumuzun %80 oranında olması, dip akıntıları, boğulmaların çok olması portatif havuzlarımızı önem arz etmektedir, öne çıkarmaktadır. Bu anlamda 4 yıldır bu portatif havuzlara da biz yüzdürmeye, yüzme öğrenmeye devam ediyoruz. Proje kapsamında şu ana kadar 25 bin öğrencimize, gencimize biz bu yüzme kampanyasında yüzmeyi öğrettik ve devam ediyoruz. Burada bizim için önemli olan gençlerimizin özellikle boş zamanlarını, tatillerini en iyi şekilde değerlendirmek, geleceğe dönük gençlerimizi bu tip boğulma vakalarından kurtarmak temel hedefimiz bu. Standart olan yüzmeyi öğretiyoruz. Onun dışında gençlerimiz tabii ki burada öğrendiklerini denizde de mutlaka uygulayacaklardır. Özellikle yaz aylarında sıcağın çok olduğu iç bölgelerimizde portatif havuzun önemi bir kat daha artmakta. Gençlerimiz müthiş bir şekilde ilgi göstermektedir. Bu bizi de mutlu etmektedir. Biz de onlara en iyi şekilde yardım etmeye, onları yüzdürmeye devam ediyoruz. Gençlerimiz dikkat etmeleri gerekiyor. Sıkıntılı bölgelerden, dip akıntısının çok olduğu, yoğun olduğu bölgelerden biraz da uzak olmaları gerekiyor. Can kurtaranların veya tavsiye edilen alanlarda yüzmelerini tavsiye ediyoruz daha doğrusu.